Rüyasında perdeli jaluzi görmek, yakında hayırlı bir haber alınacağına işarettir. Hasta olan bir kimse bu rüyayı görse, hastalığının geçeceğine, iyileşeceğine işarettir. Farklı bir rüya yorumcuya göre, rüyada jaluzi görmek ne demek? Rüyalar, hayatımız ile ilgili çok önemli ipuçları sunar. Bu rüyalar, yaşadıklarımızın bilinçaltımıza yansıması ile ortaya çıkar. Rüyada jaluzi görmek, kişinin gizli sırlarının bulunduğunu simgeler. Rüyada sıkıntıya, yalnızlığa ya da korkuya işaret eder. Aynı zamanda jaluzi görmek, bazen de hiç beklenmedik bir misafirin geleceğine delalet eder. Rüyada jaluzi görmenin anlamı genellikle ferahlık ya da rahatlık şeklinde tanımlanır. Evin içinde jaluzi perde görmek. Rüyada perdelik jaluzi görmek, bir hastalıktan kurtuluş yolunun bulunacağına ya da çok yakın bir zamanda hayırlı bir haberin alınacağına delalet edilir. Rüyada metal jaluzi görmek. Rüyada metal jaluzi görmek, önemli bir sırra işaret eder. Dikkatli bir şekilde sakladığınız bir sırrınızın başkası tarafından öğrenileceğine delalet eder. Birinin rüyasında jaluzi görmesi kıskançlığa, zenginliğe ya da borçlanma anlamına gelir. Bazen de rüyada jaluzi görmek, iki kişi arasındaki bir sırrın, üçüncü kişi tarafından kısa zaman içinde öğrenileceği şeklinde yorumlanır. Yatak odasının penceresinde görülmüş olan jaluzi, rüya sahibi için huzur ve mutluluk anlamına gelir. Plastik jaluzi görmek. Plastik bir jaluzi görmek, ferahlık yaşanacak olan gelişmelere delalet eder. Rüyasında metal bir jaluzi gören kişi, sevince ve ferahlık delalet eder.